Şu Van'da Turgay Güler zaman zaman işaret etti. Ben de onu konuşacağız demiştim ama bir bakalım. Şöyle bir durum var. Van sokaklarında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş dolaşıyor. Orada işte vatandaşlar ona bir takım şeyler söylüyorlar. Bir vatandaş da Selahattin Demirtaş işte serbest kalsın ya da onu istiyoruz gibi bir söz söylüyor. O da inşallah diyor. Bu tartışılıyor son günlerde, işte birkaç gündür. Bu tartışmayı biz de kısa bir süre yapabiliriz. Hemen bir bakalım. Önce görelim yani ne oluyor orada. Hani hakkaniyetli bir yorum yapalım yapacaksak eğer. Hani olayı bir görelim. Onun üzerine herkes kendi fikrini söylesin. Daha doğru ve daha hakkaniyetli bir tutum almış oluruz.
Yalnız çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bülent Bey'e bir cümle. HDP teşkilatları marifetiyle dağa kaçırılan teröristlere, kaçırılıp terörist yapılan o gençlere ilişkin bir cümle kurmayacaksınız. Çözüm sürecinde dağa götürümleri arttırın.
Peki. Ama yine tekrar konu oraya Bülent Bey
Vallahi ben İçişleri Bakanlığı'nın verilerini söyledim.
Ben de size hakikati söylüyorum.
durun. Peki bir izleyebilir miyiz?
Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı açıklamasını.
Ama ben şimdi tekrar etmem lazım.
Tamam.
Yani televizyonculukta
Et tekraru ahsen velev kâne.
ve Mansur Yavaş'ın Van'daki görüntülerini izleyelim.
Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın. İnşallah. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam.
Bir daha izleyebilir miyiz? Tam anlaşılmadı.
Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın. İnşallah. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam.
Yani bir vatandaş diyor ki sizi çok seviyoruz başkanım. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. O da işte inşallah diyor falan. Yani buradan yola çıkarak Mansur Yavaş Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasına inşallah dedi mi diye bir tartışma var. Konumuz bu. Başlık bu. Melik'le başlayalım bu sefer, Melik Yiğitel.
Vallahi şöyle şimdi danışmanı diyor ki boş bulundu.
Danışmanının da bir açıklaması var.
Evet, bir açıklaması var Twitter üzerinden.
Hayır, boş bulundu demiyor. Diyor ki yani
Kalabalıkta diyor zaten ne dedi yani çok anlaşılmayan genel anlamda inşallah dedi.
aynen.
Doğrudan Selahattin Demirtaş serbest bırakılsına inşallah demedi diyor da bence bunun çok bir önemi yok. Şu anlamda önemi yok. <coughs> Genel başkan zaten diyor Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın. Ya Mansur Bey kim belediye başkanı? CHP'nin belediye başkanı değil mi?
Yani genel başkan zaten demiyor mu Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın? İstiyorsanız bana katılın. Şimdi belediye başkanı ne diyecek? Aksini deme ihtimali var mı? Derse niye orada?
İlginç bir yerden
Eğer diyorsa da niye orada?
<laughs> Evet.
Yani şimdi Volkan Bey diyor ki ya diyor öyle demez. İşte
Yani Ankara Büyükşehir Basın Koordinatörü Volkan Gültekin diyor ki Sayın Başkan, yüzlerce insanın bulunduğu gürültülü ortamda yönetimsel şikayetlerini dile getiren bir kişiye sıkça inşallah sözüyle yanıt vermiştir.
evet.
Özellikle Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz sözüne bu yanıtın verildiği şeklindeki manipülatif haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Özel demeç verilmiş gibi atılan başlıklar, kesilip biçilen videolar ve dev bir troll organizasyonu ile yapılan suni algılar gerçeğin karşısında hapsolmaya mahkum.
Bu da ne ayıp.
Ben de diyorum ki şimdi bu bize neyi anlatıyor ki? Yani mesela Mansur Yavaş hayır Demirtaş içeride mi kalsın diyor. O zaman niye CHP'de? Ya senin genel başkanın diyor ki ya dışarı çıkmalı. Hatta diyor ki bana katılın eğer onu istiyorsanız. Daha iddialı bir şey söylüyor. O zaman siz o partide niye varsınız?
Bülent Bey.
Ben olsam mesela bu açıklamayı yapmam. Kulağın üstüne yatarım. Bu açıklama daha kötü.
Bülent Bey.
Şimdi Mansur Bey hukukçu. Yani avukat, hukukçu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ya
Hiç yabana atılmayacak bir tez ileri sürdü Melik Yiğitel.
Evet, çok enteresan bir yerden girdi.
şöyle, yani hukukçu derken şunu söylüyorum. Yani Mansur Bey hukuksal süreçleri bilen birisi ve bununla ilgili de asla ve asla yargıya müdahale anlamında bugüne kadar söylenmiş bir tek demeci yoktur.
Ama Kemal Bey müdahale edebilir diyorsunuz.
Şimdi bakın, Kemal Bey siyasi bir kişilik ve Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi, bakın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı her konuda söz söyleyebilir.
Ya Mansur Bey de siyasi kişilik ya.
Bu konudaki tavrı da çok net. Ama Mansur Bey'in farkı şu.
Mansur Bey de siyasetçi.
Bakın Mansur Bey'in farkı şu. Mansur Bey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan itibaren Türkiye'deki siyasetin sıcak gündemiyle ilgili bugüne kadar tek bir demeci yok. Sıcak siyasetin içine girmiyor. Girmemek için de özen gösteriyor. Çünkü diyor ki ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Bana bu görev verildi. Ben bu görevimi en iyi şekilde yapmaya çalışırım. Diğer politik konulara girmem.
Konumuz abi.
Dolayısıyla kendisine bunu rehber edinmiş, ilke edinmiş bir insan. Şimdi bu konuşmaya gelince, mesela bu konuşma çok, yani aslında bunun üzerinden tartışmak yani deli saçması bir şey. Ama madem konu buraya geldi tartışalım. Ya şimdi Mansur Bey anlaşılıyor ki Van'da bir cadde üzerinde yürüyor. Ve halkın da müthiş bir ilgisi var.
Evet.
Şimdi bu konuşmayı gündeme getirenler anlaşılıyor ki Mansur Bey'in orada Van halkından, özellikle Mansur Bey aday olduğunda Kürtlerden oy alamaz diyenlerin bu tezlerinin hepsini boşa çıkardığı için de bir panik yarattığı da belli oluyor. Şimdi oradan gelirken <laughs> yandan, oradan, buradan bir sürü insan bir şey talep ediyor.
O da değişik bir yerden giriyor.
Demirtaş serbest bıraksınlar diyor.
Kimisi bakın, kimisi diyor ki başkanım bizi kurtar. Kimisi diyor ki hayat pahalılığı. Kimisi diyor ki işsizlik. Kimi diyor ki dükkanımı kapattım. Herkes bir şey talep ediyor. Başkan da orada yürürken her söyleyene inşallah inşallah diyor. Başkanın o gürültüde, o hengamenin içerisinde, o hani birisi fokuslamış Demirtaş'ı çekmiş ya, onu duyduğu bile meçhul. Ama bunların hiçbir önemi yok. Sonuçta başkan,
Ben de Mansur Bey'in avukatı olsam
Ben
bakın
sizin gibi Bülent Bey, ben de öyle konuşurum.
de diyorum ki
Mansur Bey sonuçta bir şey söylüyor. Diyor ki arkadaş ben bu sözü duymadım. Benim söylediğim cevap da bununla alakalı değildir. Türk milletinin bilmesi gereken şey bu.
Peki.
Ben de.
tamam da Bülent Bey bu bize neyi anlatıyor ya?
Ya bakın, ya belediye başkanı, yakın
Ya içeride yani Mansur Bey 10 dakika önce içeride genel başkanı diyor ki Demirtaş serbest bırakılmalı.
anladım bakın ama anladım.
Mansur Bey'in buna ya Demirtaş içeride kalsın mı diyor.
Mansur Bey de diyor ki ben, bak Mansur Bey de diyor ki ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, bakın ben diyor Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yargının önündeki bir konuyla ilgili görüş belirtmem diyor ya.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Tamam da ne diyor? Ben de diyorum ki ne diyor? Sen bırakın onu ya. Ya bırakın onu. Velev ki diyelim ki bak başka bir şey söylüyorum.
Sen buna mı itibar edeceksin?
Bülent Bey, hayır
Oradaki ne olduğu belli olmayan bir söze mi itibar edeceksin?
ben tuhaf bir duruma dikkat ediyorum.
Ama genel başkanı yargının önündeki bir konuyla ilgili görüş bildiriyor.
Ya genel başkan bildirir.
O, ya öyle şey olur
Mansur
Mansur Bey
mu?
Bey niye bildirmesin?
bildirmiyorum diyor. Ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıyım diyor.
Ben anladım Bülent Bey.
Türkiye'nin iç siyasetine, iç gündemine ben müdahil olmam diyor.
Prensibim bu diyor yani.
Ben
Prensibim budur diyor.
Eyvallah.
Ben
de diyor
Hayır.
işimi yaparım diyor.
Evet diyor.
Ve işini yaptığı için
tamam da
Tamam, bir şey demedim.
de bakın Ahmet Bey, Mansur Bey bugüne kadar işini yaptığı için Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafında yüksek kabul görüyor.
Ama insanlar, Bülent Bey,
Yani düşünün bakın bugün Mansur Bey Antalya'ya gidin, Antalya'ya gidin,
ama aday olduğunda neye nasıl baktığını da duymak
bir
Mersin'e gidin.
ister.
şey söyleyeceğim.
Oradaki halka sorun. Halk ne diyor? Mansur Bey diyor. Niye diyor biliyor musunuz? İşini yaptığı için söylüyor yani.
Bunlara bir itirazım yok. Ama sonuçta Mansur Yavaş belediye başkanı kimliği olmasına rağmen bir siyasi kimliği de olan birisi. Bir partisi var. Yani bir partiye
Ya Bülent Bey siz
Anladım da.
mensup. Bir dakika sözümü bitireceğim. Bu işini yapması, işine odaklanması benim de çok hoşuma gidiyor. Gayet güzel, alkışlıyorum, bravo. Fakat sorulur bu soru yani. Melik
evet ya.
Tamam.
Yiğitel'in sorduğu soru meşru bir sorudur. Yani senin genel başkanın böyle derken sen ne diyorsun?
Böyle düşünürken sen ne düşünüyorsun ya?
Tamam. O da diyor ki ben belediye başkanıyım diyor.
Yani bu güzel bir soru yani.
Bu konularda görüş belirtmem diyor.
Ya ben
Okey, tamam.
Yani siz de buna saygı duyacaksınız.
Bülent Bey eğer
Doğru.
Yani
bir şey söyleyeceğim ya.
Kendi görüşü ne diyorlar? Kendi
nasıl?
Yalnız
görüşü ne diyorlar?
Bülent Bey,
öyle demiyor.
Nasıl kendi görüşü?
Mansur Yavaş,
Mansur Bey'in kendi görüşünü soruyorlar.
diyelim ki
Yani
Ya Mansur
Mansur Yavaş,
bu konuda.
Bey bu konuda net bir şekilde şunu söylüyor. Diyor ki ben orada onu duymuş değilim diyor. Ve ona yönelik de bir cevap vermiş değilim diyor.
tamam.
Artı ben diyor
Tamam, onu söylüyor.
Evet. Mansur Bey'i savunmak bana düşüyor şu anda.
belediye başkanı olarak diyor bu sıcak siyasetin içinde yokum diyor. Beni diyor bu sıcak siyasetin içine, Türkiye'nin polemik konusu olan gündemin içine sokmayın diyor.
Onur, bir daha dinleyebilir miyiz ya?
Ben işimi yapmak istiyorum diyor yani.
Ya
Bir dakika, bir dakika, bir daha dinleyebilir miyiz?
Onu dinlemeniz gerekmiyor da neyse. O
Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın.
Geliyor mu Onur?
Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam. Hadi bakalım. Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın.
Yukarıya sesleniyor.
Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam. Hadi bakalım. Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın. İnşallah. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam. Hadi bakalım. Sizi çok seviyoruz Sayın Başkan. Allah razı olsun.
Bir Hakan Bey'den sonra olur mu?
Ya Ahmet Bey bir cümle ekleyeyim de.
göz ardı edilen bir şey vardı onu.
Ya refleks olarak bunu söylüyor da. Düne kadar Mansur Bey aday olursa Kürtlerden oy alamaz diyorlardı. Şimdi ters bir şeyle işte milliyetçi tabana diyorlar ki ya bak bu desteklediğiniz Mansur Yavaş var ya, işte bak burada bunu söylüyor. Şimdi de başka bir şey yapmaya çalışıyorlar.
Ben de şeye itiraz ediyorum Bülent Bey.
Ya bu algıların hepsi boş işler ya.
Ya Bülent Bey, ben de şeye itiraz ediyorum.
Yani
Siz bir ana kent belediye başkanı, yani bir başkentin belediye başkanı sanki böyle Hipokrat yeminli hekim ya da yeminli mali müşavir, yok siyasete bulaşmaz, yok bilmem ne. Ya adam CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanı. Bak siyasete nasıl bulaştığını göstereyim mi? MHP'de niye istifa ettiğini biliyor musunuz siz? Neden istifa ettiğini biliyor musunuz?
belediye başkanı değil ama o zaman.
Hayır, hayır, hayır.
Bakın ya belediye başkanı değil ama o zaman yani.
Belediye başkanı adayıyken, ya bir saniye, bir saniye.
Şu anda belediye başkanı, kamu
Ya ben anladım ama sonuçta bir partiyi temsil ediyor Bülent Beyciğim.
görevlisi, belediye başkanı diyor ki Ankara halkı bana bu görevi verdi, ben bu görevi yaparım diyor.
Ya anladım da bir parti temsil ediyor mu?
Ben diyor dış politika konusunda yorum yapmam diyor. İç siyaset konusunda yorum yapmam diyor.
Ya CHP'nin adayı mı değil mi? Yani şunu diyebilir mi?
Şu parti böyle yapmış, bu parti böyle yapmış da uğraşmam diyor.
Bir saniye. O zaman daha basit halde.
Ben işimi yaparım diyor.
Ben daha basit halde sorayım. Mansur Yavaş çıkıp Kemal Bey'in söyledikleri beni bağlamaz diyebilir mi?
Ya niye desin?
Heh, çok güzel.
Niye desin?
Tamam, Demirtaş serbest bırakılsın diyor Kemal Bey.
Partinin iç disiplini, bakın partinin iç disiplini içinde Mansur Bey'in yapacağı görev belli. Belediye başkanı, halk ona bu görev yetkiyi vermiş.
Ya siyasetten çok ağır...
O da bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyor.
Yarın siz Mansur Bey'i aday...
Kendisine de bakın
Bülent Bey, Mansur Bey yarın aday olduğunda bütün bu sorular ona sorulacak.
kendisine de prensipler koymuş. Diyor ki tamam aday olduğunda, Mansur Bey Cumhurbaşkanı adayı olduğunda bu sorular sorulduğu zaman Türk halkı da cevabını öğrenir.
Sorulacak.
Ama bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Mansur Bey'e sorulması gereken soru Ankara'nın sorunları ile ilgili sorundur. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki sorunlar değildir yani.
O zaman Van'da niye
Peki, teşekkürler.
Mansur Bey ben savunayım da.
yürüttünüz ben anlamadım ya.
Van'da mı?
Niye yürüttünüz?
Bakın Van'da belediye başkanları ile ilgili bir çalıştay var, bir toplantı var.
Beyler,
Biliyorum canım.
Oradaki Halkın sorunlarını dinliyorlar.
Biliyorum da. Ya biliyorum da sokakta niye yürütüyorsunuz İmamoğlu'nu, Mansur'u?
Niye yürür? Yürür canım belediye başkanı.
Şey mi ölçüyorsunuz?
Her yerde yürür yani.